Pişt. Zeynep abla. Senin antrenmanda olman gerekmiyor mu?
Senin yatağında olman gerekmiyor mu?
Yok, bugün daha iyiyim.
Oo, süper. O zaman belki bana taktik verirsin.
Yani senin antrenörün mü olacağım?
E herhalde. Senden daha iyi antrenör mü bulacağım?
Daha önce hiç yarıştın mı?
Mm-mm. Sen?
Çok.
Hmm.
Ben sitede hep birinciydim. Yani hasta olmadan önce.
Ben nasıl birinci olacağım? Aa, bana da taktik ver. Hadi hadi hadi.
Tamam. Şimdi ön lastiğin biraz havasını indiriyorsun.
Hı.
Çok şişik olursa frene basarsan da kayıyor. Sonra yola bak. Gidon ve lastiğe hiç bakma.
I-ı.
Bir de ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne?
Keskin naneli şekerleri ağzıma atıyorum. Sonra hızlı giderken ağzımı açıyorum. Çok ferahlıyorum. Çok güzel oluyor.
Allah! Kesin yapacağım. Tamam. Şimdi ön teker, göz yolda, naneli şeker.
Hocam, boynunda bir timoma saptadık.
Evet, timomalar genellikle göğüs kafesinin içinde olur. Nasıl bildiniz boynunda olduğunu?
Zaten hastaneye geldiğinden beri sadece göğüs kafesinin içine bakıyorduk.
E, tamam işte ben de onu söylüyorum.
İki tip saf eritrosit aplazisi vardır. Akut olanı aniden ortaya çıkar. Kronik olanın ortaya çıkması zaman alır. Hepimiz Önder'inkinin akut olduğunu düşündük çünkü gözümüzün önünde ortaya çıktı. Ama belki aylardır, hatta yıllardır oradaydı.
Mümkün değil. Yarışamazdık ki o zaman. Yani böyle bir anemi sürekli kan...
Kan nakline ihtiyaç duyardı.
Kan naklini kan dopingi olarak alıyordu.
Yani hasta farkında olmadan kendini tedavi etti.
Kronik saf eritrosit aplazisi hastalarının neredeyse yarısında timoma görülür. Timoma görülen hastaların neredeyse yarısındaysa bunu her zaman yapmak istemiştim.
İyiye gitmiyorum. Ne anlama geliyor bu?
İyileştin. Kalk yürü.
Delirdiniz mi siz?
Deli mi? Seni iyileştiren doktora deli mi diyorsun? Çok ayıp.
Önce bana kanser olduğumu söylediniz. Sonra da menajerimin... Aa. Ne yaptınız bana?
Sevgili doktorum, ne yaptınız bana? Nasıl tedavi ettin beni diyeceksin. Timoma, timus bezinin bir tümörüdür. Aslında korkan tekidir ama mahallenin delikanlarıyla takılır. Saf eritrosit aplazisi ve miastenia gravis. Miyasteni kas yorgunluğuna, solunum bozukluklarına ve yutkunma zorluğuna yol açar.
Yani böyle aniden ortaya çıkabilir mi?
Saf eritrosit aplazisinin tedavisi kan naklidir. Miyasteniye de hiperbarik tedavi iyi gelir. Yani senin yüksek basınçlı oda. Aa, ya. Biraz daha fazla madalya, biraz daha fazla para kazanayım derken yaptığın dopingler aslında seni tedavi ediyormuş. Buraya geldin, ara verdin. Durum kötüye gitti.
Oo. Menajerim doğru söylüyormuş o zaman ha.
Yani evet, kusura bakma. Sana eritropoietin falan vermemiş. Onun ya da senin yaptığın herhangi bir şeyin hastalığınla bir alakası yok. İstersen ara, geri dönsün.
Yani arayabilirim. Ya da aramayabilirim. Yaptığım bütün sözleşmelerin yüzde onu cebine atıp duruyor. Bu çok iyi bir para çünkü.
Aha. Timusuna ihtiyacın yok. Onu alırsak geri kalanları bir şekilde idare edebiliriz.
Nasıl bir dakika anlamadım. İdare ederiz derken ben tamamen iyileşmedim mi?
Bu sadece tanı amaçlıydı. Sana verdiğim edrofonyum, miyasteninin yol açtığı sorunları beş altı dakikalığına giderir. Bazen daha az. Hemşire hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.